Bu tutorial'ın konusu bir e, spline üstünde bir objeyi döndürmek. Fakat bizim standart Align to Spline tagımızın sınırlamaları dışında xpresso ile biraz daha esnek olabilmek. Şimdi Circle'ı ekliyorum sahneye. Bu benim yolum olacak. Bu yolu kullanabilmek için bir objeye ihtiyacım var. Görünsün diye bir küp ekliyorum. Bu kübü tabii çok büyük, birazcık scale edip ufaltayım. Şimdi bizim sınırlamamız nedir? İlk önce onu görelim. Cinema dört D tagları arasından Align to Spline'ı sahneme ekledim. Align to Spline'a da yol olarak benim circle'ımı Spline Path bölümüne tanımlıyorum. Daha sonra Align to Spline tagındaki pozisyon değerini değiştirerek bunu hareket ettirebiliyorum. Fakat yüzde sıfır ile yüzde yüz arasında değişiyor. Daha ileri götürmüyor beni. Bu benim bir sınırlamam. Peki bunu başka yolla nasıl yapabilirim? Benim aklıma xpresso ile bir kısa yol yapmak geldi. Bu kısa yol için sahneye yine bir tane null ekleyeyim. Bu null benim rotasyon kontrolüm olsun. Yarısı İngilizce, yarısı Türkçe. Kontrolü Türkçe yazayım bari. K ile. Süper. Büyük fark etti. Neyse. Rotasyon kontrolü bu sefer bir user data tanımlıyorum. User data bölümünden add user data diyorum. User datam burada. Bu dataya rotasyon ismi verdim. Ve bu datayı percent değerinden real'a çevir çeviriyorum. Maksimum değerini de iki bin yapayım. Süper. Sıfırdan başlıyor. iki bine kadar gidebiliyor. Yani bu bana yüzde yüzü e, düşünürsek yirmi tur demek. Değil mi? yirmi tur attırabiliyorum. Güzel. Peki burada başka ne yapabilirim? User data isimli bir menüm olmasın mesela. Bunu bir grup ekleyeyim. Bu grubu dışarı çıkartalım. Rotasyon kontrol diye bir grubum olsun. Bu grubun altına da bu rotasyonu yerleştirelim. Çok güzel. Artık rotasyon kontrol diye bir menüm var. Bu menünün içinde de rotasyon diye basit bir kontrolüm var. Şimdi bunları birbirine bağlayalım. Alttaki objelerimi birbirine bağlayalım.
Cinema dört D tagları arasından Xpresso'yu buraya ekliyorum. Xpresso tablom oluştu ve şuradaki iki objeyi seçip sahneme atıyorum. İlk önce circle gelsin, ondan sonra küp gelsin. Araya da bu ikisini birbirine bağlayabilmek için Xpresso, General ve altından Spline nodunu buraya ekliyorum. Obje bölümüne kullanacağım spline'ı tanıştırıyorum. Circle'ın obje özelliğini spline noduma ekledim. Pozisyon değeri için de kübümü bağlıyorum. Kübümün global pozisyonunu buraya ekliyorum. Burada başka bir de e, normal pozisyon değerim var. Fakat bu e, eğer küp olur da proje gereği child olması gerekirse, yani bir ebeveyn çocuk ilişkisi mevcutsa, e, bir hiyerarşi içindeyse problem çıkartabilir. Bana problem çıkarmasın diye e, sahnemin koordinat merkezini baz alarak global pozisyon değerini buradaki pozisyonla bağlıyorum. Kırmızıdan veri çıktı, maviye girdi. Spline nodumun üstüne tıklayınca spline nodun özelliklerini burada görüyorum. Burada da bir offset değeri var. Şöyle biraz kenara çekeyim tabloyu. Bu offset değerini değiştirdiğimde görüyorum ki daha önce eklediğim Align to Spline tagındaki işlemin aynısını yapıyor. Peki. Buraya kadar aynı işlemi yaptım daha uzun sürede. Fakat buna bir şeyler eklemem lazım ki bana fayda sağlasın. Bu sefer buradaki offset değeri üstünde ufak bir matematik işlemi uygulayacağım. Çok korkutucu değil. Bu matematik işlem için ilk önce bir sabit belirliyorum. New node dedim. Xpresso node'ları arasında, Calculate menüsü arasında bir absolute diye node'um var. Bu absolute bana bir sabit tanımlıyor. Sahneye ekledim bunu. Absolute node'unun bir girişi bir de çıkışı var. Ve kendi özellikleri arasında değeri değişebiliyor real olarak. Data type real diyor. Bu da güzel. Bunun yanına bu sınırlama işlemini yapması için New Node, Xpresso, General, pardon General değil, Calculate menüsü yine ve Range Mapper'ı ekliyorum. Range Mapper e, belki de en çok kullanılan node'lardan bir tanesi. Giriş çıkış değerlerini e, istediğimiz değerlere çevirmeye yarıyor. Bunun bir input değeri var. Bu input değerine ben bu absolute'u bağlıyorum.
Bağladım. Buraya kadar süper. Ee, şimdi sınırlamamı yapacağım. Benim e, offset değerim burada sıfır ile yüzde yüz arasında gidip geliyordu. Range Mapper'da da bunu uyguluyorum. Input lower sıfır, input upper yüz olacak. yüz real. Real giriyor çünkü. Fakat output lower ve output upper kısmında ben yüzdelik değer kullanacağım. Dolayısıyla tepeden output range'imi percent olarak değiştiriyorum. Sıfırdan yüze geldiğinde sıfırdan yüzde yüze varmış olacak. Ayrıca burada modulo diye bir değerim var. Bu moduloyu işaretliyorum ki her yüze geldiğinde tekrar başa dönsün. Modulonun yaptığı iş bu. Belirlediğim aralık içinde hep bir tekrar yaptırıyor. Bunu da offset değerime bağlıyorum. Şimdi absolute üstünde bir değişim yaptığım zaman istediğim kadar tur attırabileceğim. Peki şimdi bu ara absolute'u buradan çıkartıyorum. Bu sadece benim testimi yapmama yarayan bir küçük nottu. Bunu sahneden sildim. Şimdi rotasyon kontrolümü Range Mapper'a direkt bağlayacağım. Rotasyon kontrolü sahneye ekledim. Rotasyon kontrol içindeki kendi oluşturduğum menü içinde rotasyon kontrol değerlerini çıkış bölümüne, output kısmına ekledim. Daha sonra Range Mapper'ın input'una da bunu bağladım. Ve penceremi kapatıyorum. Büyük ihtimal eğer bir hata yapmamışsam şu anda rotasyon değerimi değiştirince küp otomatikman hareket edecek. Göründüğü gibi ben iki bine gidene kadar burada küp e, toplamda yirmi tur atmış oluyor. iki binde duruyor. Bunu da istediğim gibi anime edebilirim artık. Sıfırdan başlasın. seksene kadar gelsin. Rotasyon örneğin iki yüz yirmi beş. İki çeyrek tur atmış olsun.
Böylelikle ease'lerimi de artık, yani ease dediğim başlangıcında yavaş başlayıp daha sonra hızlanarak devam ediyor. Hız hiç kesilmeden devam edip daha sonra bitişe doğru yavaş yavaş yavaşlıyor. Daha çok kontrolüm var artık animasyon üstünde.